Birer Ehl-i Beyt yolunda olan fert olarak bizim vazifemizdir imamlarımızı yüzeysel olsa da tanıyabilelim, en azından isimlerini bilelim. İmam Muhammed Taki aleyhisselam takvasından dolayı Taki, cömertliğinden dolayı da Cevad isimleriyle meşhurdur. İmam Muhammed Taki, İmam Cevad aleyhisselam. Hazreti İmam Rıza aleyhisselamın oğludur ki Medine'de dünyaya gelmiştir. Recep ayının 10'unda 195 Hicri Kameri yılında ve de Zilkade ayının 30'unda 220. Hicri Kameri yılında Bağdat'ta kendi eşi olan Ummul Fazl tarafından kendisine yedirilmiş olan zehirin sebebiyle, neticesiyle şehadet şerbetini içmiştir. İmamet makamına ulaşmış olan en genç imamımızdır İmam Muhammed Taki aleyhisselam. 8 yaşındayken babası İmam Rıza aleyhisselam şehit oldu ve de İmam Muhammed Taki aleyhisselamın imamet dönemi başlamış oldu. O meşhur olayı biliyorsunuz, hepiniz duydunuz. İmam Rıza aleyhisselam şehit olduğunda Horasan'da Ebu Sed diyor ki ben imamı odaya koymuştum ve de bir anda baktım gördüm ki odanın içerisinden sesler geliyor. İmam Rıza aleyhisselamın şehadetinden önce oğlu İmam Cevad aleyhisselam Medine'den Horasan'a geliyor, babasıyla son kez vedalaşıyorlar ve sonra da defin işlemlerini de İmam Cevad aleyhisselamın kendisi yapıyor. Çünkü Ehl-i Beyt imamlarından gelen hadis ve rivayetlerimiz bize bunu kesinlikle buyurmaktadırlar ki imamın bedenini ancak imam yıkar ve de defnedebilir. Başka birisi yapamaz. Ondan dolayı da Allah'ın izniyle mucizevi bir şekilde İmam Cevad aleyhisselam Medine'den Horasan'a gitmiştir ve de babasının cenazesinin defin işlerini yapmıştır. Biz gerçi Peygamber ve Ehl-i Beyt'inin hayatında bu tür şeyleri çok gördük. İmam Ali aleyhisselam kendisi Medine'deyken Selman-ı Farisi Medain'de vefat ettiği zaman mucizevi bir şekilde Medain'e gidiyor ve de Selman'ın defin işlerini kendi mübarek eliyle yapıyor. İmam Ali aleyhisselam. Bunlar onlar için çok basit şeylerdir değerli azizler.
İmam Muhammed Taki Aleyhisselam'ın imamet süresi 17 yıl sürmüştür ve de en genç şehit olan imamımızdır ki 25 yaşında şehadet şerbetini içmiştir. 202. Hicri Kameri yılında İmam Muhammed Taki Aleyhisselam babası İmam Rıza Aleyhisselam'ı ziyaret ettiği bir dönemde Me'mun-ur Reşid'in zorlamasıyla Me'mun'un kızıyla evlenmek durumunda kalmıştır. Kendisi istememiştir ama Me'mun bazı siyaset gereği, kendi siyasi düşünceleri, hileleri gereği zorla İmam Aleyhisselam ile kızını evlendirmiştir ki bir manada istiyordu ki İmamı kontrol etsin, imamın evinde kendi kızı bulunaraktan ve bir taraftan da Ehl-i Beyt aşıklarına bakın ben de imamları seviyorum rolü oynamaya çalışmıştır. Ve daha sonrasında da zaten Ummul Fazl İmam Muhammed Taki Aleyhisselam'ı şehit etmiştir. Babası ki İmam Rıza Aleyhisselam'ı üzümün içerisine zehir koyarak şehit etmişti. Ummul Fazl de Me'mun'un kızı kendi eşini yani imamı üzümün içerisine koymuş olduğu zehirle şehit etmiştir. İmam Muhammed Taki Aleyhisselam'ın Ummul Fazl'den hiç evladı olmadı. Ve de imamın sahip olduğu diğer evlatları İmam Ali İbni Muhammed ile birlikte, bizim 10. imamımızla birlikte Faslı bir hanımefendi olan Semane adında bir kenizden dünyaya gelmiştir. Semane Mağribiye. Mağrib bildiğiniz gibi Fas ülkesine denilmektedir. Yani Kuzey Afrika'nın en uç ülkesi ki son zamanlarda Faslılar tabii ki İsrail ile olan o yakınlıklarıyla dikkati çekmekteler. Ama aslında bakarsanız Fas ülkesinin temeli Ehl-i Beyt aşıklarının koymuş olduğu binayla oluşmuştur. Ve de tarihteki iki tane Ehl-i Beyt devletinin birisi de Fas'ta kurulmuştur. Birisi Mısır'daki Fatimilerin devletiydi, biri de Fas'ta kurulmuş olan Ehl-i Beyt aşıklarının devletiydi ki bunu da burada satır arasında arz edelim. İmam Aleyhisselam'ın o 25 yıllık hayatında da birçok mucizeyi bizler İmam Muhammed Taki Aleyhisselam'ın hayatında gördük ve de şahit olduk ki kitaplardan bunları okumaktayız. İnşallah ki sizler de ilk fırsatta İmam Muhammed Taki Aleyhisselam hakkında bir kitap mutlaka okuyunuz ki elhamdülillah elimizde kaynaklarımız var Türkçe olarak. Onun döneminde bir tane hırsızı getirdiler saraya. Hırsızı getirdiler saraya ve de dediler ki bu hırsız cezalandırılmalı.
Abbasi halifesi dedi ki ne yapacağız? Etrafında o kadar kadısı vardı, hüküm verenleri, fetva verenleri. Birisi dedi ki ey halife, kolunu komple keselim. Çünkü Kur'an diyor ki وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا. Kim hırsızlık yaparsa onun nedir? Elini kesin. Kolundan keselim. Birisi dedi ki olmaz, dirseğinden keselim. Birisi dedi ki olmaz, bileğinden keselim. Karışıklık oldu. En sonunda İmam Muhammed Taki aleyhisselam ki o mecliste huzur bulmuş idi, oradaydı. Halife döndü dedi ki ey imam, senin görüşün nedir? İmam aleyhisselam da dedi ki bana sorma. Senin adamların cevap verdi. Dedi ki olmaz, senin de görüşünü alacağız. Öyle olunca İmam Muhammed Taki aleyhisselam da buyurdu ki orada Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki Cin suresinde وَاَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلّٰهِ. Secdeler, mescitler, secde yerleri Allah'ındır. Secde yerleri Allah'ındır. Onun için de bir insan secdeye giderken kullandığı uzuvlara bizim dokunma hakkımız yoktur. Ondan dolayı da bu hırsızın ki elinin kesilmesi hükmedilmektedir. Elden sadece parmaklar kesilir. Elin kendisine dokunulmaz. O şekilde hükmetmiştir ve de oradaki diğer kadılar da, hüküm verenler de, fetva ehli de şaşkın bir şekilde İmam Aleyhisselam'a bakmışlardır. İmam Muhammed Taki Aleyhisselam bir gün evindeyken evinden bir tane koyunu kayboldu İmam Aleyhisselam'ın. Etrafa haber yayıldı ki imamın koyunu evinden kaybolmuş. Gittiler bir tane adamı yakaladılar, getirdiler imamın huzuruna. Dediler ki hırsızı yakaladık. İmam Aleyhisselam dedi ki ya siz ne yaptınız? Bu adamın hiç suçu yok. Bu adamın benim koyunumdan hiç haberi bile yok. Onu bırakın. Bunların hepsi mucizedir. İmam Aleyhisselam o adamın suçsuz olduğunu rahat bir şekilde biliyor. Diyor ki bırakın onu, onun hiçbir suçu yok. Sonra da İmam Aleyhisselam buyurdu ki benim koyunum da gidin filan şahısın evindedir. Gidin onun kapısını çalın ve de oradan benim koyunumu alın getirin. Bu sefer adamlar gittiler adamın kapısında girdiler içeriye, koyunu aldılar, adamı da döve döve getirdiler imamın huzuruna. Hırsızlık yapmış diye. İmam Muhammed Taki Aleyhisselam tekrar morali bozuldu ve dedi ki ya bu suçsuz adamı niye dövdünüz? Bu adamın hiç koyundan haberi bile yoktu. Benim koyunum habersiz bir şekilde gelmiş onun evine girmişti. Siz de gittiniz apar topar bu şekilde alıp getirdiniz, ayıp ettiniz adama.
Adamdan özür dilenildi ve de İmam Aleyhisselam da ona belli bir miktar hediye verdi ki o yapılan hakaretin karşılığı olabilsin diye. Bunların hepsi İmam Aleyhisselam'ın hayatından sadece küçük mucizelerdir. Ki bizler detaylı bir şekilde imamların hayatına baktığımız zaman İmam Muhammed Taki Aleyhisselam ile birlikte bu tür dersleri ve de mucizeleri çokça görmekteyiz ki İnşallah ki hepimiz bir vazife olarak İmam Aleyhisselam'ın inşallah hayatına bakalım ve de o Hazretin hayatından, yaşam tarzından kendimiz için dersler çıkaralım ve de imamı daha iyi şekilde tanımaya çalışalım. Çünkü daha iyi tanımak daha fazla sevmeye vesiledir. Unutmayın ki Ehl-i Beyt imamlarını bizler ne kadar fazla tanırsak o kadar da fazla seveceğiz. Allah inşallah ki İmam Muhammed Taki Aleyhisselam'ın Kazımeyn'de bulunan kabir şerifini ziyaret etmeyi cümlemize nasip eylesin. Diğer bütün imamlarımızın kabirlerini inşallah ki ziyaret etmek hepimize nasip olsun. Ve de kıyamet gününde de hem şahsi ziyaretleri hem de şefaatleri cümlemize nasip olsun inşallah Teala. Rabbul Alemin bizleri peygamber ve ehli beytinden ayırmasın. Akıbetimizi, sonumuzu hayır etsin inşallah Teala.